Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Bugün e, tarih on iki Ocak iki bin yirmi üç, zeytinyağı fabrikasına geldik. İşlediğimiz zeytinleri, yani topladığımız, hasat ettiğimiz zeytinler şimdi sıkılacak. Şimdi genelde buralardaki araziler şu dağda karşıda gördüğümüz gibi yamaç ve sarp olduğu için, yani buradaki gibi düzde arazi ve düzde zeytin az. Genelde bizim burası yamaç. Onun için zeytinler toplandığında böyle çuvalların içerisine konuyor. Bunlar da yem çuvalı arkadaşlar. Yem çuvalı, şeker çuvalı, güver, gübre çuvalı gibi. Bunlar içerisine konuyor. Sonra buraya getiriliyor fabrikaya. Fabrikada da böyle kasalar var. Her fabrikada bu yok tabi. Bazı fabrikalarda var. Kasaların içerisinde dökülüyor. Oradan da şimdi göstereceğim. E, dökme ve yıkanma bölümüne gidiyor. Ama normalde olması gereken, bak şurada müşterinin bir tanesi kasayla getirmiş zeytini. Bu zeytin düz bir arazide. Vatandaşın kendi zeytini. Ha, Sami Bektaş, bunları tanıyorum. Evet, bunlar araziler, düzde araziler var. Orada kendi kasalar var. Toplamışlar gelmişler. Zaten zeytinin iriliğinden de belli. Sulanan bir bölge. Şimdi arkadaşlar böyle devam ediyoruz. Burası fabrika. Tariş'in fabrikası burası arkadaşlar. Şöyle çekelim videosunu. Kasa bu büyük, beş yüz kilo civarında var bu kasalar. Bu beş yüz kilo kasaların içerisinde zeytinler var. Şöyle göstereyim. Siyah zeytin bunlar. Bunların cinsi genelde bu bölge arkadaşlar memecik dediğimiz, başka yerlerde de topanaşı dedikleri bir zeytin türü. Bunun geneli, e, genel yapısı yağlıktır arkadaşlar. Aroması güçlü. Aromatik yapısı güçlü. Toprağı ve havası, ikliminin bulunduğu bölgeye göre de şimdiki mineralleri falan kaliteli olan bir zeytinyağıdır. Şey, zeytin cinsidir. Bunun da yağı ona göre kaliteli olur. Vatandaş böyle traktörüyle getirmiş. Kasasını koymuş. Kasanın içinde şimdi. Böyle devam ediyoruz. Selamünaleyküm. Zeytin önce buraya dökülüyor arkadaşlar. Buradan şöyle yıkamaya doğru gidiyor.
Evet, zeytinin hamuru oldu. Ne haber lan?
Birader.
Buyur Mehmet abi.
Fotoğraf çek bak gel sen.
Video çekiyorum abi, fotoğraf değil. <laughs>
Ne var ya?
İyi, senden ne var diyor?
Hayrola fotoğraf.
Videosunu alıyorum. Video çekiyorum. Seninki nerede? Bu mu? Akıyor mu şu anda? Sen burada mı çalışıyorsun? Burada mı çalışıyorsun?
Kim?
Sen.
Daha zeytin sıktırıyor.
<laughs> Hangi köydensin?
Ha?
Hangi köy?